YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu çanta sapını beraber yapacağız. Çanta sapı iki parçadan oluşmaktadır. İki parça halinde örüyoruz. Sonrasında parçaları iç içe geçirerek gördüğünüz bu saç örgüsü modelini elde ediyoruz. Yapımı oldukça basit ve kolay. Örmesi de bir o kadar zevkli. Dilerseniz yapımına beraber geçelim. Öncesinde ben şöyle ördüğüm çantamı aynı saptan daha önce yapmıştım. Onu göstermek istiyorum. Bence oldukça şık ve güzel bir sap modeli. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Hazırsanız çanta sapımızın yapımına başlayalım. Ben birinci parçayı ördüm bu şekilde. Video çok uzun olmaması için. Hemen ikinci parçamın yapımına başlayacağım. Bunun için şöyle dört numara bir tığım var ve kağıt ipim. Hemen zincir çekmeye başlıyorum. Şöyle düğümümüzü atalım. Sonrasında çok sık olmayacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. bir, iki, üç. üç defa tığımı doluyorum. İlk başta çektiğimiz zincirin içine batarak bir, iki, üç, dört ve beş. beş seferde çıkıyorum. Sonrasında tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum tekrardan ve bir, iki, üç defa tığıma doluyorum. Burada görmüş olduğunuz şu zincirin başlangıç noktasından şöyle alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi bakın şu parçadaki gibi halkalarımızı oluşturuyoruz. Sonrasında bu halkaların kenarlarını doldurarak sık iğneler yaparak bu görünümü elde ediyoruz. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç. Hemen şu başlangıç kısmına batırıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. beş defa da çıkıyorum. Gördüğünüz gibi halkalar bu şekilde oluşuyor. Ben bu parçada kaç tane halka yapmışım? iki, dört, altı, yedi tane. Ben bunu size gösterme amaçlı bu şekilde kısa yaptım. Siz tabii ki dilediğiniz boyda, ölçüde yapabilirsiniz. Bu halkaları daha fazla zincir çekerek daha büyük veya daha az çekerek daha küçük olarak da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi halkaları böyle oluşturdum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yapımı oldukça basit bir model aslında ama iki parçayı birbirine geçirdiğiniz zaman çok güzel bir model ortaya çıkıyor. Ve birçok çanta modelinde de kullanabileceğiniz bir sap oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç. altı zincir çekiyoruz. Tığ'a üç defa dolayıp hemen şöyle başlangıç noktasına batarak bir, iki, pardon takıldı. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört ve beş. beş seferde çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane halkam oldu. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. bir, iki, üç defa doladım. Yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvalarımızı bu, e, bu şekilde oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. Bu noktaya şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kaç yuvamız oldu? iki, dört, altı, yedi. Şimdi burada artık yuvaları bitirdik. Bir zincir çekiyorum ve hemen şu ilk halkamın içine sık iğne yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın bu şekilde. Diğer halkaya geçerken hiç, e, hiçbir işlem yapmıyoruz. Burada tekrardan hemen doldurmaya devam ediyoruz sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yaptığımız, yani yapacağımız işlem bu kadar. Bütün halkalara yedi adet sık iğne yap-, yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim ben bu şekilde halkamın bir tarafını doldurdum. Şimdi burada diğer tarafa geçmek için bir adet zincir çekiyorum. Başka hiçbir şey yapmadan hemen karşıya geçerek tekrardan sık iğnelerle dolduracağım. yedi tane sık iğne yaparak halkamı dolduruyorum. iki, dört, altı, yedi. Bu şekilde hemen diğer halkaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yapacağımız işlem bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Bu iki parçayı iç içe geçirdiğimiz zaman da şu görüntüyü elde edeceğiz. Ben bu sapı çok beğendim. Eminim ki siz de beğeneceksiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü burada önemli olan parçaları ördükten sonra iç içe geçirdiğimi görmeniz gerekiyor. Nasıl iç içe geçirdiğimi. Püf noktası da zaten orada. iki, dört, altı, yedi. Devam ediyorum. iki, dört, altı, yedi. Sizden ricam kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Kanalım zaten daha yeni. Bu benim ikinci videom. Eminim ki ilerleyen zamanlarda daha kaliteli, daha güzel videolar çekeceğim. Eğer çekmemi istediğiniz modeller varsa bana sosyal medya hesabımdan da gönderebilirsiniz. iki, dört, altı, yedi.
Dilediğiniz model olursa elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. iki, dört, altı, yedi. Sıra sonuna doğru geliyorum. Ve yedi. Hemen sonunda da bir zincir çekip diğer tarafın tepe sık iğnesiyle şöyle birleştireceğim. Kağıt ip olduğu için biraz zorlayabilir. Şu şekilde içinden geçirerek şöyle zincirimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi parçam bu şekilde oldu. Burayı biraz fazla uzun bırakabilirsiniz. Çantaya sabitleme yaparken işinizi kolaylaştıracaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi iki parçayı birleştireceğiz. Bu şekilde iki parçamı da ben ördüm, bitirdim. Şimdi bunları birleştirmesine geldik. Hemen şöyle bir ikinci halkamın alt kısmından içeri doğru bu şekilde, yani yukarı doğru veriyorum. Gördüğünüz gibi. Sonrasında bu arkada kalan halkayı şu öndeki parçanın arkasından içeri doğru geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Sonrasında bu üst parçayı gördüğünüz gibi şu alttaki halkanın iç kısmından geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Sonra tekrardan bu üstte kalan parçayı hemen alttaki halkadan geçiriyorum. Aslında yapımı oldukça kolay. Belki ilk başta e, zorlayabilir. Ama çok çok basit bir işlemi var. Sürekli üstte kalan parçayı alttaki halkanın içinden geçiriyoruz. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Üstteki parçayı her zaman alttaki halkanın içinden geçireceğim. Kafanız karışabilir ilk baştan. Bu yüzden videomu lütfen sonuna kadar izleyin ki mantığını anlayabilirsiniz. Bu şekilde geçiriyoruz. Bakın çok güzel bir model oldu gerçekten, yani hem örmesi kolay, oldukça da zevkli ve çantalarınıza da çok çok yakışacak. Dilediğiniz uzunlukta veya kısalıkta bunu yapabilirsiniz.
Ben çok sevdim bu modeli. Çapraz çantalarda, omuzdan takmalılarda, yani bütün modellerde uyumlu olacak bir sap. Şöyle sonuncuyu da geçireceğim. Bakın bu şekilde bitiyor. Bu fazlalık ipleri de çantayla birleştirdiğiniz zaman içeriden zaten gizleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir sap oldu. Dediğim gibi bunu dilediğiniz uzunlukta veya kısalıkta e, yapabilirsiniz. Halkalarınızı, e, şu iç halkaları istediğiniz işte büyüklükte veya küçük, küçük, küçüklükte yaparak e, bu örgü görüntüsünü daha da değiştirebilirsiniz. Sapımızın yapımı bu şekildeydi. İnşallah doğru düzgün bir şekilde anlatabilmişimdir size. Dilim döndüğünce e, anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda, yani yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.